Evet, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu job işi psikolojimi bozmaya başladı. Tahminimden daha zormuş. Yapıyoruz yapıyoruz bitiremedik. Hala yüz on beş level, yüzde seksen dördüz. Ha oldu ha olacak derken daha da devam ediyoruz. Neyse, bunu bir şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Stalçarlarımızı aktif etmiştik bir önceki bölümde. Ee, onlar bayağı iyi çalışmaya başladı. Üzerimizde çok fazla gold birikti. Şimdilik göstermeyeyim, sürprizi kaçmasın. Ya artık e, gold'u hatta biraz fazlalıktan böyle bir şeylere harcamaya çalışıyorum, öyle diyeyim. E, uzatmadan videoya geçiyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Bu işin rengi değişti arkadaşlar. Pilimiz bitti. Yani elli tane varmış, yeterli olmadı kalabalığın içine atlayınca. İşin kötü tarafı, hadi pil kısmını geçtim. Bir de şu kötü, fear falan var, belki hatırlarsınız zehir olarak. Onları bile yiyoruz. on beş saniye mal gibi bekliyoruz öyle. Vallahi çok kötü. Ben bir iki tane daha görev tamamlarız diyordum ama şurada bir tane tamamladık mesela. yirmi tane Amalagoras sekiz yüz milyon X veriyor. Yani bunun gibi cilli gibi bir sürü görev var. Nasıl tamamlayacağız ben de inanın bilmiyorum artık. Neyse, şöyle epil epil ilerleyeyim ben. Bir de lag'la uğraşıyoruz arkadaşlar. Şöyle zertleyelim. Çok aralarını atlamayacağım o pil muhabbetinden dolayı. Biraz garanti garanti ilerlemek istiyorum. Şu büyük görevleri en azından bitirelim. sekiz yüz milyonluk görevler var bir iki tane. Ama şuraya da bir alan skill'i iyi gider. İnsan tutamıyor maalesef kendini. Biz sektirelim bakalım. Şöyle iki elite indiririz. Aynen. Şurayı da patlatalım bir tane. Şu kapı girişleri dolu oluyor. Şuraya bir tane patlatalım. Patlatıp kaçacağım. Ulan zerkten vuramadık. Böyle bir görevi bitirdik. Yolumuzun üstüne attı şansımıza. iki yüz seksen yedi milyon. Bize yüz, yüz yirmi bir milyon yüzde bir veriyor. on nokta doksan üç olduk. Bir tane daha bitirmiştik. Bu neredeydi acaba?
Oo, bunun için daha burayı tamamlayıp üçüncü kapıyı açmamız lazım. Muhtemelen buraya geldiğimizde e, operasyonumuzu tamamlarız gibime geliyor. Yani şu kalan görevler biter diye düşünüyorum. Biz öyle sağa sola bakarken bir defa daha indirmişler maalesef. Bu sefer bastım yine şu scroll'u. Şunu da basalım. Bir zerkleyelim bakalım ya. Patlatacağım burayı. Ben şimdi zerki bastım. Harakiri attığım için hepsine saldırmadı. Bir tane yaratık çekeyim dedim az önce. Hepsi üstümüze çullanmıştı. Şurayı da patlatalım. Şu dagger'lar çok vuruyor bize. Şimdi hangi kapıdan devam ediyoruz? Hah. Şurası açıldı herhalde. Aynen. Oo, kaç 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 kaç. Şurayı bir daha zerkleyeceğim arkadaşlar. Allah, zerklemeyi unuttum. Hemen temizlememiz lazım. Güzel. Kurt görevleri de bitiyor. kırk dokuz oldu. Bir tane de şuraya bir vuralım. Burayı alırız herhalde rahat. Tamamdır. Şu görevlerle belki yüzde yirmi civarına yaklaşabiliriz burada. Sakat bir hamle. Gayet iyi. Şu biten göreve bakalım hemen. Heh, bir sekiz yüz milyon daha geliyor. Bu neredeymiş? Yine aynı yerde. Şu an burada iki tane görev oldu. bir nokta altı milyar eks gelecek. O da yaklaşık yüzde on beş falan zaten buradan gelecek. yüzde yirmi altı olacağız. Belki biz yüzde otuza bile gelebiliriz bu görevlerle. Bir daha bir zerkleyelim arkadaşlar.
Şunları hemen indirelim. Yine mana bitiyor. Şuna R'ye vuralım. Hemen şuraya da yetişelim. Bak yine zehirler gelmeye başladı. Evet, yine şöyle zerki doldurduk arkadaşlar. Bir patlatalım bakalım. Çok gelen olmadı. Bir tane de şuraya. Burası karışacak şimdi. Sektirelim. İndirelim. Güzel. Bunu alalım. Allah gidiyoruz. Sektir sektir sektir. Hı. Güzel. Hemen şuraya da vuralım. Kaç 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 kaç. Ay, şu mana problemi benim benden aldı bu gece. Evet, görevleri teslim etmekle arkadaşlar aramızda çok ufak bir engel kaldı. Ufak engel şurası. Yaklaşık bir otuz otuz beş tane eliti temizlememiz lazım. Artık buraya kadar getirdim. Buradan da bırakmam. Oo, daha bile fazla olabilir. Şöyle bir iki bir iki indireceğiz bakalım. Zerk dolması kötü olabilir. Gaza gelirim çünkü. Bir anda pat diye atlayabilirim ortaya. Bu neymiş? Bu değil. Hepsi elit bunların da ya. Yanlışı tıklamayalım. Püh. Bu sakat. Önce şunu keselim. Arkadaşım yani elitten başka bir şey de koymamışlar buraya. Şimdi bir toprak skill'i koyacağım. Korkuyorum şuradan on beş tane elit gelir diye.
Neyse bir iki bir iki ben bu odayı boşaltırım arkadaşlar. Şu kurtlardan çekebileceğiz mi acaba? Burası sakat biraz. Şöyle bir toprak alalım. İyi, böyle de çekebiliyoruz. Şimdi zerk dolar zaten. Zerk olması iyi olabilir şimdi. Heh, bak çürüme geldi. Şunu yediğimiz zaman yandık. Yani şu çok fena damage yedirtiyor bize. Şunu da çekelim. Az geri çekilelim. Şunu da alalım. Allah, durum sakat. Neyse. Tamamdır. Heh, Zerk de geldi. Şimdi belledim ben sizi. Gel bakayım. Ee, şöyle şöyle. Zerk oldu mu iki taneyi temizliyoruz. Gel bakayım sen de. Bir de şunu aldık mı üzerimize ne yaparız? Geliriz şöyle şak diye toprağa koyarız. Hiç artık geri dönüşü yok buradan. Ee, şapeli de açalım. Hala açmadı lanet şey. Oo. Heh, bak bir de sektiriyor bir de. Evet. Koşa koşa görevi <laughs> vermeye gidiyorum arkadaşlar. Benim için Zealot burada bitmiştir. E, Mirror'da daha işimiz var. Mirror defterinden de sıkılmaya başladım ama o job'u mecbur yüz yirmiye taşıyacağız. En azından şu Zealot defterini kapattım. Bitmeyen görevde bitmesin abi ya. Bir tane şu var büyük herhalde. sekiz yüz milyon. Aa, bu da iki yüzmüş. Bak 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 buraya. Ya. Görevi verip kaçacaktım arkadaşlar. Mecbur keseceğiz şunları da. Neyse o kadar kestik. Bunları da indiririz herhalde. Şunu da indir. Hay. Aa. Şöyle biraz geri çekilelim. Güzel.
Şu şey bitmeden iç içerisini de temizleyelim de yüzde yirminin bayağı bir katkısı oluyordu yine. Şu elitleri temizletmeden şu görevleri verdirmeyecek mi acaba? Şöyle bir deneyeyim bakayım. Heh, verebiliyoruz. Şöyle yüzde on yedi. Bu neymiş? yüzde yirmi dört. Tamam, diğer görevi aldık zaten arkadaşlar. Valla belki bir iki üç tane daha görev var burada. yüzde otuz civarına gidebiliriz ama bunları artık kapatıyorum arkadaşlar. Zealot işi bizim için bitmiştir. Şunları da iptal edeceğim. Toplama poşetleri vesaire orada kalabalık yapıyor. Komple bir temizlik yapmış olduk bugün. Stalçarlarımıza bir çeki düzen verdik. Şimdi Zealot'u çeki düzen verdik. Bu hatta Jüpiter'in yüz on üç görevi belki. Şunları da salla abi, hiç gerek yok. Shackle işi de bitti. Ha, şu Nate kalsın, onu keseriz. sekiz tane, bu zaten bizim kutsal görev. Evet, bu, bu kadar yeter. yüzde yirmi dört gayet güzel. Evet, Job'a bıraktım arkadaşlar tekrardan. E, yüz on dört level, yüzde doksan iki olmuş. Bir üç gün falan rötarımız oldu herhalde. Yok şarjdı, buktu vesaireydi. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama biraz burada vakit geçecek gibi. Ya bir ara bir şey yapmam lazım. Slot'u değiştirsek olur aslında. Şurada yanda başka bir arkadaş daha kasıyor. Bana özelden de yazdı, hani range'i açtı ama. Yine de biraz K S yiyoruz. Nukeylen tek atmaya başlamış çünkü güçlenmiş. <laughs> Birkaç e, hafta öncesinde atamıyordu. Bakalım, en kötü bir slot'u değiştiririm müsait bir vakitte. Evet arkadaşlar, stall çarlarındaki fiyatları düzenledikten sonra e, itemler satılmaya başladı. Biraz da piyasa fiyatına yaklaştırdık. üç tane bu stall'dan item satılmış. Bir tane on yedi degree garment chest vardı, heal'lı olan. Onu bir B'ye sattık. Yerine bir tane daha vardı, onu koyuyorum. Onun haricinde on altı degree rare bir tane kolye vardı Avrupa. dört yüz M onu sattık. Bir tane de Monsplain on altı degree rare robe kafalığı kalmıştı arkadaşlar. Heal'leri güzeldi. O yüzden onu da bir B'ye atmıştım. bir B'ye de onu sattık. E, geri kalan gold'u ilave etmiştim. Şu son bir B'yi alıyorum. Bu item atıyorum. iki tane boş slotumuz kaldı. Bunlara bir şeyler bulacağız. Evet, bu çardan da arkadaşlar bir tane on altı degree rare Avrupa yüzük sattık. E, bir arkadaşımız pazarlık ettiği için beş yüz on beşe verdim. E, hatırlarsanız bunun hani bir tane stall'da kaybolduğunu, göz önünde bulunmadığını, e, konuşmuştuk. O yüzden biz alınca on saat içerisinde falan satıldı yani. O ucuzdu çünkü Avrupa ring fazla yok. E, bunun yerine de alternatifimiz yok. Buraya da bir item bulacağız. Totalde üç tane item oldu ihtiyacımız olan.
Evet, bir B'ye on yedi degree Magic Avrupa kolye sattık arkadaşlar. Monsblade'in itemiydi yine. Buraya da şu an koyacak alternatif itemimiz yok. Totalde dört tane iteme ihtiyacımız var. Böyle güzel yatırımlık bir parça var arkadaşlar. on altı degree Rare Hands yetmiş M'e alınır her türlü. Bir ara değerlendiririz onu. O kadar fiyatı ölmez. Evet, şöyle iki tane item alacağız arkadaşlar. Ee, Stal çarından arkadaşımızla konuşuyorduk zaten. H V server'ına gidiyormuş. O yüzden bir tane Ostrich, bir tane de Ölü Devil'ini alacağız dört yüz R M'den. Ee, onları da beş yüz R M'e gönderirim yine bizim stal'dan. üç tane iteme ihtiyacımız vardı. dört de olabilir. Tam emin olamadım. Şöyle teşekkürler tekrardan. üç tane itemi koydum arkadaşlar. Buraya Ostrich ile Devil'i attım beş yüz R M'ye. dört yüze almıştık. Ee, bir tane de şuraya attım. Buraya atmamışız. Bunu atmışız herhalde. Heh, şu Hands'i de yetmişe almıştık. iki yüz elliye gönderdim. E, şurada bir tane boşluğumuz kaldı. Buna da bir yan çardan az önce satın aldığım itemler vardı. Onlardan birini buna aktaralım. Boş durmasın. Evet, şöyle bir tane Ölü Devil Female bu sefer aktarıyorum. Onu da dört yüze almıştım arkadaşlar. Yine aynı model beş yüz M'e göndeririz. Çeşit olsun. Evet, yine job'a bıraktım arkadaşlar. yüz on beş level olmuş bu arada. yüzde on X P. Artık bakalım. Sona doğru yaklaştık baya baya. Stal çarlarını kontrole geldim arkadaşlar. Fiyatları düzenleyince işler açıldı. İki parça item sattık. Bir tane Devil Res iki yüz elli M. Bunu iki yüz yirmi beşe almıştık. E, bir de kafalık sattık. on beş degree için bir tane, e, Legend parçamız vardı. E, on beş degree. yedi yüz elli M'de onu sattık. Şöyle bir B daha ilave ediyorum. Evet, iki parça item de bu staldan satmışız arkadaşlar. bir nokta altı B'lik bir gelir geldi. altı yüz M ilave ettim. bir B'yi daha alıyorum. Bir tane on altı degree Rare Heavy Armor ayakkabı şey pantolon vardı. yedi yüz elli M atmıştık. dört yüze falan almıştık herhalde. O satılmış. Bir de Monsblade'in on beş degree Legend bir tane ayakkabısı vardı. Bir arkadaşımız pazarlık yaptı. Onu da sekiz yüz elli M'e verdim. Şöyle bir B daha aldık. on dokuz nokta altı B'yiz. Bugün satışlar iyiymiş arkadaşlar. Bir iki parça da bu it, e, staldan satılmış. Bir tane iki yüz elli M Rare on beş degree bir item vardı. Avrupa, o gitmiş. altı yüz M'de on altı degree Rare Robe bir parçamız vardı, ayakkabı. O gitmiş. Bir sekiz yüz elli daha aldık. yirmiyi geçtik. Bir iki parça da buradan gitmiş arkadaşlar. Buradan da bir tane Dead, Dead Devil vardı. dört yüz M almıştık. beş yüz onu satmışız. iki yüz M'de on altı degree Magic Heavy Armor, e, kafalık vardı. Onu satmışız. Bir yedi yüz daha aldık. yirmi bir oldu. İki parça da bu staldan gitmiş arkadaşlar. Bir tane on altı degree Rare Garment Hands vardı. Blue'ları çok iyiydi ama heal'leri. beş yüz elli onu satmışız.
dört yüz M'de bir tane on altı degree Rare Protector ayakkabı vardı. Çok ucuza almıştık. Bir arkadaş pazarlık etmişti. dört yüz M'de onu verdim. Şöyle dokuz yüz elli de aldık. yirmi iki B olduk. Evet, stallarımızda bayağı bir yer açıldı. İtem toplamamız lazım. on altı degree Magic Light Armor olmasa bunu almazdım. Light Armor bir tane kolluk alıyorum yüz M'e. iki yüz M'e stal'dan göndereceğim. Başka bir şey var mı bakalım. Yok. Evet, bu silah hoşuma gitti arkadaşlar. on beş degree normalde çok tercih edilmiyor şu an Rare'ler. Ama artı beş, e, bu yüzden alınır diye tahmin ediyorum. beş yüz M'e alacağım bunu. yedi yüz elli M'e göndeririz. Bakalım yeni item geliyor mu? Bu da fena değilmiş aslında. yirmi M'e Nova artı on bir. <laughs> Artısının hatırına alınabilir aslında. Vallahi bu da elli M eder arkadaşlar. Alalım. Artı on bir item. Yani bunu defans değeri için değil. İsmi yeter. <laughs> Artı on bir olması yeter. Bakalım, bence hızlı satılacak bu. Öyle bir tahmin kalsın. Valla normalde garment parça çok tercih etmem arkadaşlar ama on yedi degree ve rare. Yani bu, bu kadar da olmaz. bir buçuk B olmamalı bu. Tamam, garment çok tercih edilmiyor iSRO'da, T R Suro'daki kadar. Ama bir buçukta yakışık almaz. Bunu ben iki buçuğa göndereceğim. Bunlar neymiş? Evet, kont görevine geldim arkadaşlar. Biraz ilerletelim burayı. Boşladım son günlerde. Şöyle dokuzuncuyu aldık. Nefisi kestik. E, Sekmet'e gidiyorum şimdi. onuncu poşetimize gidiyoruz arkadaşlar. Sekmet'i de kolayca hallettik. Horus'a da devam edecektim hatta ama bu sefer de neyi unutmuşuz? Vigor'u aldım. Her şeyi aldım. Üzerimize şu scroll'u da aldım. Horus'u keseriz diye. Bu sefer de repair yapmadan gelmişim. Staff patladı arkadaşlar. Bir repair yapayım. Gireceğim. Bir üç tane daha unique keseceğim. Evet, on birinci poşetimize gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen uzayalım. Şu Giant'lardan gına geldi. Bu arada arkadaşlar geldiğim zaman önce bir bota bırakıyorum. E, son böyle yüzde beş on civarında kontrolü ele alıyorum. Yalnız Horus'u kendim keseceğim. E, şu defans scroll'u varken yüzde yirmilik o elitleri keseriz diye düşünüyorum. Ama tabi bota bırakacak kadar da güvenmiyorum. Bir öncekinde Horus bayağı bir zorlamıştı. Ama rahat ölmüştü. O yüzden üzerimizde bir zerk var. Bir tane de şu şey dolacak herhalde. Tüp de doluyor. Aynen öyle. İkisiyle beraber tık tık indiririm ben onu. Ondan sonra döneceğim. Sekmeti keseceğim tekrardan. Horus'u da indirdik sayılır arkadaşlar. Son artık ölmeden önce şakasını yaptı. Şöyle on iki olduk. Hemen en kolayına Sekmet'e gidiyoruz. İki tane de zerk yok pardon bir tane de zerkimiz birikti. Evet, şeyimizin, scroll'umuzun süresi bitti ama Devil var. Şu Devil'in dört dakika, hadi gidene kadar üç kalsa. Yani üç dakikayı keseriz herhalde onu da. Böyle bir damage test yapalım arkadaşlar. Buna da buff'ları aldım. Bir tane bir offer vuralım.
yedi yüz kırk bir K. Yani normalde bunu, e, life değiştirip yani staff'a takıp life takana kadar zaten vakit kaybı oluyor ama şov için vurdum yani. Belki dedim ignore falan gelir, şöyle bir, bir buçuk iki milyon bir anda vururuz ama olmadı. Evet, Sekhmet'e de indirdik arkadaşlar. Kaç oldu şöyle poşet? on üç olmuş. Güzel, yolun yüzde yirmi altısını tamamladık. Üzerimizde çok fazla gold var arkadaşlar. bir nokta dörde premium gördüm, yedi tane. Yani bunların ben bu fiyatlarda çok fazla tutunabileceğini düşünmüyorum. Gold da çok var üzerimizde. Bunu Türk lirası olarak nereden baksanız on bin lira gold var üzerimizde. Şöyle bir iki üç tane premium atalım. E, nasıl olsa bunları yarın öbür gün altın değerinde bozdurur harcarız yine. İki tane, iki tane yeter hadi, biraz dursun. Monsblade'in de gold'u var çünkü. Gelirse ona gold veririz. E, on iki B on üç B falan kalır bize. Hatta belki daha bile az kalabilir. İki tane, bir tane de bankada vardı. üç. E şöyle bir tane clock alalım arkadaşlar. Petimizin süresi bitmeye yakın artık. Kaç günü kalmış? Bir günü kalmış. Şunu da uzatalım. Ne olur ne olmaz kesin unuturum ben. Job'a bıraktım arkadaşlar tekrardan. Ee, X P'miz yüzde kırk altı doksan üç. Sona doğru yaklaşıyoruz artık. Şurada yanımızda bir arkadaş daha var. O da kasıyor. Önceden şu cız skilliyle tek atamıyordu. Artık o da tek atmaya başlamış. Güçlenmiş yani. Biraz K S'yi oturtturuyor bize ama slot değiştirmekle inanın uğraşamayacağım arkadaşlar. En yakın buradan git gel yapıyor çünkü. Şu eşekle beraber gidip gelmesi zaman alıyor. İleride partiler falan var. Hiç şimdi slot falan arayamayacağım. Efil efil kassın burada. Bu bölümlük de benden bu kadar arkadaşlar. E, kont göreviyle şu mirror görevi biraz sıkıcılaştırdı yani bölümleri, farkındayım. Yani umarım yakın zamanda aşacağız bunları. Ee, bazen de bazı şeyleri tamamlamak için video kalitesinden, eğlencesinden ödün vermemiz gerekiyor maalesef. Yani bunlar öyle ya da böyle bitmeli arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın eğer sıkıldıysanız. Yeni bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.